Merhaba, benim adım Şehit, bu da benim abim adı Hamza, bu da bizim öğretmenim adı Ayşe. Merhaba, bizim projemizin adı Kurtarıcı Robot, takımın adı Mucit Kardeşler. Afet anından çocuklara yardım etme ve hayatları tehlikeden kurtarma hayalimizi gerçekleştirmeyi için uzaktan kontrol edebilen bir robot geliştirmeye karar verdik. Robotumuz tehlikeli yerlerde sıkışmış ve yaralı çocukları bulma ve yardım gelene kadar onları sakinleştirmek için kullanıyoruz.
Kamera, hoparlör, batarya, internet ve işlemciye sahip olan bu robot uzaktan kontrol edilerek çevresini görebiliyor. Ek olarak uzaktan kumandası sayesinde ses aktarımı da yapılabiliyor. Robotumuzda bulunan kamera yardımıyla robot mahsur kalmış çocukları tespit edebiliyor ve kumandasındaki ses aktarımı sayesinde sivil savunma ekipleri afetzedelerle hem iletişim halinde olabiliyor, durumlarını öğrenebiliyor ve onları stres anında onlara yardımcı olmayı sağlıyor. <clears throat> Böylece onlara ulaşmak için en iyi planı ortaya koymuş oluyoruz ve daha fazla canı riske atmaktan kurtarmış oluyoruz.